Normalde biliyorsunuz bir kanser tedavisi için cerrahi teknikler var, medikal onkolojinin ilaç tedavileri var, radyasyon onkolojisinin tedavileri var. Ve bazen biz bazı gri noktalarda bu diğer meslek gruplarıyla bazı aramızda mesleki tartışmalar veya tabii bunların hepsi hastanın iyiliği için durumlar olabiliyor ve bunların bazı bu bizim iddialarımızın arkasında da bilimsel veriler oluyor. Bütün dünyadaki bu verileri objektif olarak toplandığı zaman, ki artık her şey bilgisayarlara gidiyor, yakında ChatGPT belki de bizim fark edemediğimiz, şu ana kadar fark edemediğimiz bazı faktörleri ortaya çıkaracak. Diyecekler ki şu markerı pozitif olanlarda bu hastalarda radyoterapi daha etkili veya şu olmayanlarda cerrahi yapın, radyoterapi burada etkisiz kalacak veya medikal tedavi etkisiz kalacak. İşte böyle bizim şu ana kadar fark edemediğimiz markerları, genleri işin içine soktuğunuz zaman aslında gelecekte ChatGPT'nin de bize yardımıyla beraber hastalarımız için çok çok daha doğru kararlar vereceğimizi düşünüyorum. Tabii ki bunların gelişmesi için bir sürece ihtiyaç var. Ama gelecek 10 yılda kanser tedavisi ChatGPT'nin de bize yardımlarıyla beraber daha optimal bir düzeye ulaşacağını düşünüyorum.